EmirEfendi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın yeni videosuyla karşınızdayım ve Zula oynuyorum arkadaşlar. Zula'nın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Batu var, hoş geldin Batu.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar, beni seviyorsunuz demek. Nereden anladım ben bunu? elli aboneye ulaştım çünkü. Beni çok seviyorsunuz demek. Ve bugün bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim yani. İsteği geldi yani içimden. Onun için video çekiyorum. Hem de Zula lazımdı zaten bize.
Aynen. Hem de konu var. Mis.
Evet, şu an Batu'nun sesi çok leş gelse de internet yüzünden. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Nice internet işte bu.
Render'la falan ayarlayabilirim belki. Ay render diyorum. Audacity ile falan. Bir umut.
Ayarlaştırıyorum koçum, ayarlaştır.
Ama sesin netliği sıfır.
Şu an iyi mi?
Evet iyi. Evet, iyi. Ama benim sesim bana geliyor. Evet.
Şu an iyi mi?
Biraz daha aç.
Şu an
Tamam. Sesim yankı da yapmıyor.
iyi mi?
Tamam, iyi. İdare eder. Şu an. otuz üç F P S'te en güzel oyunu çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben zaten güzel oynuyorum ama en güzel oyunu çıkartmaya çalışacağım yani elimden gelen.
Kendini övmek.
Oğlum kötü oynasaydım bu kadar K D M'm olamazdı.
Uf, adam ne?
Ya bugün de herkese M altı el verirse vermişler. Bir günlük. Herkes aynı silah. Herkes beni onunla vuruyor. Ya velet. Ne?
Sen de onunla oynuyorsun. <laughs>
Hayır, ben M, M dört altmış sekizle oynuyorum sırf. Öyle olmasın diye. Herkes aynı silahla oynuyor ya. Neyin zevki kaldı?
Adamlar bizim tünele pusu kurmuşlar Emir.
Beni ilgilendirmiyor. Bu arada arkadaşlar ben tüpüm. on yedi levelim. Arkadaşlar Zula şöyle bir oyun. Hmm, ilk Türk F P S oyunu. Steam'de de var. Yani kendi sitesinde bulabileceksiniz.
Yani
Şu an videonun altında kendi sitesinde bulacaksınız. Ve şu an sağ üstte i butonundan çıkan kanala abone olmayı tabii ki de unutmuyoruz. Yanımdaki Batu'nun kanalı. Batu ve Onur Alp'in kanalı. Kuzenler Gaming.
şu anda uyuyor.
Evet. Kuzenler Gaming arkadaşlar. Kanalın adı. Onu da büyüteceğiz. Ve bundan önceki videolara gitmek için az önce dediğim gibi i butonundan gidebilirsiniz. Bundan önceki üç video zaten var.
Of ne?
Bundan önceki LoL videosunu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Rengar'la çok güzel tekler attım. Havada. Şahitlerim var. Ve Doruk'la birlikte çok güzel video çıkartmıştık yani. Dereceli de.
Arkadaşlar tekrardan bana bu zevki yaşattınız. Yani tekrardan elli abone oldum. Nice elli aboneler ama yani. Tekrardan olmak ayrı bir duygu. dört kere tekrardan olmak ayrı bir duygu olmaz mı sence Batu?
Olabilir, ben eminim.
dört kere elli abone, dört kere yüz abone, dört kere yüz abone. Zevkli yani. Yani,
Abi aynı, abi aynı.
yani sizi eğlendirebildiğim için seviniyorum ben de. elli abone oluyorsam bunun bir sebebi vardır. Sizi eğlendirebildiğim için değil mi? Yani siz benim videoma like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz güzel videolara.
Evet.
<laughs> Güzel like. Aa, konuşamadım.
<laughs> Troll. Anam Emir.
Like falan atıyorsunuz, beni mutlu ediyorsunuz arkadaşlar.
Adamlar arkalı önüne vuruyor ya.
Siz like atınca biz bir şey kazanmıyoruz arkadaşlar. Bunu da asla unutmayın. Like atınca para falan gelmiyor. Sadece YouTuber mutlu oluyor. Para gelmesi nasıl oluyor YouTube'da? Onu da açıklayayım isterseniz. Hmm. Para kazanmaya açıyorsun tabii ki normal olarak. Ondan sonra AdSense, AdSense, AdSense he, hesabı lazım. Google AdSense. Konuşamadım. Özür dilerim. O hesabı kurduktan sonra ona bağlıyorsunuz işte. Ondan sonra videonuza reklam koymaya başlıyorsunuz. Ben mesela hiç videomda görememiş olabilirsiniz ama artık göreceksiniz yani. Her YouTuber'da var yani. <laughs> Bende de birazcık olsun yani. Ama ben o kadar fazla baymayacağım size. iki üç tane video, reklam koyarım. O kadar fazla koymam ben.
Otomatik koyuyor diye biliyorum ben. Bizim
Yok, onu kendin ayarlıyorsun. İstersen kendin ayarlayabiliyorsun.
Ha, onu bilmiyordum ben. Benim K D A şu an iyi ya.
on sekiz on üç benimki de idare eder işte. Yani Zula'yı hala oynamadıysanız oynayın arkadaşlar. Ya Steam'den ya da normal indirip oynayın. Zaten Steam linkini koyamam ama
Emir sonlardasın mı?
Zula'nın kendi sitesini koyabilirim. Ama kaydem iyi oğlum, on sekiz on üç.
Ha, aynen o iyi de.
Onlar da işte. Yani birkaç kilo alırsam düzelecek. Abicim. Kastı arkadaşlar, görmediniz.
Of, çok kötü taradım ya.
E sen nereden gidiyorsun?
Ha?
Sen
Tünelde.
benim videolarımda bu aralar kasma oluyor ya hep. LoL videosunun olduğu gibi. Render ayarlarından mı? Çok mu büyük geliyor?
Ekran kartında sorun olabilir kanka.
Ekran kartım benim leş. Söylemek istemezdim ama yani. İşlemcim çok süper. Ama ekran kartım,
İşlemcin ne?
işlemcim güzel bir işlemci kanka. Sonra anlatırım onu. O meseleyi.
Kanka zaten kanalın hakkında kısmına galiba.
Yazmadım. Yazmadım.
Yazmadın mı? Ha, tamam.
Üşendim. <laughs> Ekran kartı Intel'in ekran kartı yani. İşlemcinin ekran kartı.
H D grafik mi?
Aynen. İşlemcinin ekran kartı.
Ha. Bilmez miyim? Bok gibi ya.
Ondan ısınınca böyle F P S drop yapıyor. Onun için yanımda hep şey var. Hmm. Hep klima açık odamda. Soğutma için.
Kanka ekran kartının soğutması yok mu?
Yok var da yetişmez ki benim oyunlara. Yetişebilir mi sence?
Hiçbir fikrim yok.
Gün boyunca Zula, Minecraft, LoL oynuyorum yani.
<laughs> O da doğru.
yirmi dört saat bilgisayardan kalkmıyorum. yirmi dört saat değil hatta otuz üç falan. Sabaha kadar da renderlıyorum bütün videoları. Benim gene hapşuruğum geldi, evet. Hapşurabilecek miyim? Yapmayalım.
O da baskını yedim senden.
Sanırım o da baskın yedi arkadaş. Olsun. Bizim videomuza yansımasın. K D A'mız çok güzel arkadaşlar. Ama yani <laughs> sondan ikinciyiz. O kötü. Ama K D A güzel olması daha önemli yani. Size oyunda bir silah önereceğim arkadaşlar. Silah önerisinden bulacağım. Bulunacağım. Siz oyuna başladığınızda size bin altın veriyor arkadaşlar. bin altın veriyor tam tamına. O bin altına M altı Kanuni diye bir silah var arkadaşlar. Onu alın. dokuz yüz elli altın. Bir günlük onu alın. Zaten seviyeniz çok yüksek olacak. Benim zaten çekilişlerim var arkadaşlar. Zula çekiliş yapacağım, haberiniz olsun. Altın çekip. Kazandık arkadaşlar.
Of.
Batu bitiriş yapabilecek misin? Sen de gelecek misin yani? Geldin mi?
Evet.
O da basın değil mi? Tamam. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Zula'yı beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olabilirsiniz videolarımıza haberdar olmak için. Ve görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.